Evet, programımız devam ediyor. İstanbul Aydın Üniversitesi'nden konuklarımız yerini aldı. Diş Hekimliği Fakültesi Dekan Yardımcısı Sayın Yardımcı Doçent Doktor Burcu Karaduman. Hoş geldiniz Burcu Hocam.
Hoş buldum.
Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Koordinatörü olarak tanırdım ben kendisini. Rehberlikten sorumlu Genel Sekreter Yardımcısı Sebahattin Kutlu. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şu dönemin aranan yüzlerinden biri. Şimdi bugün başladı artık.
Evet.
Tercih dönemi. Aslında ben hep başladı başladı diyorum ama resmi olarak bugün başladı. Şimdi nelere dikkat edecekler? Burcu Hocam, izniniz olursa önce ben Sebahattin Hocam'la başlamak istiyorum. Tercih döneminde yapılması gerekenler, her yerde her şey söyleniyor. Şu biraz karanlıkta kaldı bu bilgi. Asıl şuna dikkat etsinler dedikleriniz varsa özellikle vurgulayabilir misiniz?
Şimdi öncelikle buradan biz bütün arkadaşlarımıza, ailelerimize, anne babalarımıza sizin aracılığınızla şunu söyleyelim. Hiç kaygılanacak bir şey yok. Bu süre yeterli bir süre.
Hı hı.
O bin bir zorlukla aldıkları puanları güzel güzel bölümlere, fakültelere dönüştüreceğiz. Onlar bir ay sonra, kayıtlar Ağustos'un ilk haftasında olacak bu sene. YÖK öyle söyledi. Ağustos'un ilk haftasında ceplerine bir üniversite kimliği koyacaklar. Böyle başlayalım.
Tamam. Pozitif, olumlu.
Evet. Aynen öyle. Nasıl ki sınavdan önce dedik ki biz onlara stres yok. Bu stres sizi iyiye götürmez. Biraz daha sakin olalım. Şimdi tercihlerde de öyle. Şimdi arkadaşlar puanları aldılar. Başarı sıralarını aldılar. Çok ciddi bir stres, bir heyecan başladı. Sağa sola koşturuyorlar. Bunları doğru değerlendirme ihtiyacı var ki çok doğru ve çok önemli.
Evet.
Öncelikle ve öncelikle bu binbir zorlukla aldığımız puanları, başarı sıralarını doğru değerlendirmeyi öğrenmemiz lazım.
Hı hı.
Tabii bu şimdi hemen olacak bir şey değil. Bizim bu konuda tavsiyemiz, bunu bilenler var. Rehberlik uzmanları var. Önce gideceğiz onlara, bu puanları bir değerlendireceğiz. Ve benim puanım ne anlama geliyor?
Hı hı.
Orada bize bilgi verecekler. Gel önce puanına değil senin başarı sırana bakalım diyecek oradaki rehber hocamız.
Hı hı.
Bizim arkadaşlarımız eğer özellikle ve özellikle lisans tercih ediyorlarsa doğrudan başarı sırasıyla tercih yapacaklar. Ki bu yıl ön lisans tercihlerinde de ÖSYM yine başarı sıralarını yayınladı.
Tamam.
Kılavuzda var onlar.
Önemli bir detay, evet.
Ona yine bakma şansları var. Ancak ve ancak öncelikle ve öncelikle biz puanlarımızı gideceğiz. Bir rehber öğretmenle bir tercih merkezine gideceğiz. Orada onları güzelce değerlendireceğiz. Daha sonrasında olmazsa olmazımız şu. Biz oraya gittiğimizde lütfen bazı şeyleri düşünerek gitmiş olalım. Vakitten kazanmak için.
Hani şu mu bu mu o mu diye böyle dalga dalga giderse karşıdaki kişi seni nasıl tanısın 10 dakikada.
Aynen öyle. Şimdi biz yaklaşık bir haftadır tercih yapıyoruz aslında.
Evet.
Sonuçlar açıklandığından beri üniversitemiz şu an belki binlerce öğrenci geldi şu ana kadar aileleriyle beraber kampüse.
Orada tercih masaları oluşturdunuz.
Şimdi tabii ki orada önce akademisyenlerimiz var.
Rehber öğretmenler var, bekliyorlar. Tamam. Tamam.
Akademisyenlerimizden bölümlerle ilgili sordukları sorulara çok detaylı, çok güzel, çok açıklayıcı, bir seferde anlaşılabilir cevaplar alıyorlar.
Bilgiler alıyorlar.
Ondan sonra rehberlik uzmanlarıyla beraber o tercih listelerini oluşturuyorlar. Şimdi burada bizim istediğimiz şey şu.
Gelen öğrenci arkadaşımız elindeki puanla ne yapacağını bilerek gelsin az çok. Yoksa o kadar uzun görüşmeler olur ve sonunda o kadar büyük kafa karışıklığı çıkar ki yani kendisi de o görüşmeden çok fazla bir şey, çok ciddi fayda sağlayamayabilir.
Hı hı.
Dolayısıyla biz arkadaşlar diyoruz ki belli konularda acaba benim hangi alanlarda yeteneğim var? Benim hangi alanlara ilgim var? Ben kendimi 5 yıl sonra, 10 yıl sonra nerede görmek istiyorum? Nasıl bir çalışma ortamında görmek istiyorum? Acaba seçtiğim meslek bugün ne durumda? Bir 5 yıl sonra ne durumda?
Ne olacak?
10 yıl sonrası ne alemde? Bunları bir değerlendirsinler. Dolayısıyla bu değerlendirmeyi yaptıklarında doğru ÖSYM diyor ki isteyen istediğini tercih edebilir. Hiçbir alan sınırlaması ve kısıtlaması yok. Ancak elbette belli alanlarda bizim tercihlerimiz olacaktır öğrenci arkadaşlarımızın. Bunları belli bir çerçeveye koymaya çalışsınlar. Ondan sonra gelsinler İstanbul Aydın Üniversitesi'ne, tercih merkezinde oturalım onlarla beraber tek tek değerlendirelim.
Hı hı.
Akademisyenlerimiz otursun onlara o ayrıntıları anlasın. Hani var ya malum mesele, iktisat mı işletme mi? Bunun ikisinin arasındaki fark ne meselesinde onlara tabii ki
Hı hı. Uzmanından orada gelip öğretim üyesinden, akademisyeninden bilgi alsın. Burada bir virgül koyalım. Mesela dediniz ya yeteneğine baksın. Burada özel yetenek sınavını soracağım. Ön lisans programları bu sene değişiklikler var, onları soracağım.
var.
Ama diyelim ki tercih listesine diş hekimliğini koymaya kararlı ya da karar verme aşamasında. Diş hekimliğini seçecek öğrenci hani kendine hangi soruları sormalı? Bu alana yatkın mıyım değil miyim dedi ya şimdi hocamız. Hangi soruları sormalı ve fakülteye karar verirken de nelere dikkat etmeli?
Diş hekimliği ile ilgili aslında hepimizin bazı yargıları var. Çünkü en az bir kere diş hekimliğine gitmişizdir. Dolayısıyla mesleği birazcık tanıyor gibiyiz. Ama ben özellikle diş hekimliğini isteyen öğrencilerimize bazı kriterler sayıyorum, söylüyorum. Bunlardan en önemlisi bence insanlarla çalışmayı gerektiren bir meslek olduğu için iletişim noktasında kuvvetli özelliklere sahip olabilmek. Karşınızdakini anlayabilmek, onun psikolojisine hükmedebilmek, empati kurabilmek. Zannedildiği gibi yetenekten ziyade bence bu özelliklere, vasıflara sahip olmak diş hekimliğinde çok önemli.
Hı hı.
Çünkü koltuğunuza oturan kişiyi rahatlatmak zorundasınız, onunla sohbet etmek zorundasınız. Sonra onun tecrübelerini silmek zorundasınız.
Geçmiş diş hekimi tecrübesini yenmesini silmek zorundasınız. Acımayacak, ikna etmek zorundasınız.
Zorundasınız, zorundasınız. Dolayısıyla öncelikle karşınızdakini anlayabilmeniz gerekiyor.
<laughs> Evet.
Elbette ki üç boyutlu düşünebilme, el ve göz arasında koordinasyon kurabilme, renk algısına, estetik algısına sahip olabilme gibi bazı özellikler de diş hekimliğinde tabii ki artıdır. Bunları asla yadsıyamayız. Çünkü diş hekimliği hem bir sanat, hem bir zanaat, hem de bir hekimlik, hem bir psikolog, hem bir işletmeci, iletişimci, bütün bu özellikleri barındıran bir meslek. Dolayısıyla tercih edecek kişilerin de acaba bu özellikler bende var mı, yapabilir miyim diye düşünmeleri lazım. Tercih etmeye karar verdik. Evet, ailemize diş hekimi var, diş hekimine gittik. Bu mesleği yapabilirim diye düşündük. Sıra geldi üniversite seçimine.
Nasıl bir eğitim alayım?
Hangi üniversitede, evet, hangi eğitimi almalıyım noktasına.
Hı.
Burada da en önemli nokta aslında Sebahattin Hocam söyledi, gidip bizzat orada fakülteyi ve imkanlarını görmek. Bu sene ÖSYM kılavuzunda biliyorsunuz akademik kadronun da kontenjanlarına yer verildi. Yani kaç tane profesörle çalışıyorum, kaç tane doçentle, yardımcı doçentle çalışıyorum.
Evet.
Bu niye önemli? Diş hekimliği bir usta çırak ilişkisi. Ustanız ne kadar iyiyse, ustanız ne kadar maharetliyse siz de
Ya da ne kadar üniversitenin içindeyse sadece dersi anlatıp gidiyor mu yoksa orada bilfiil ulaşabiliyor musunuz profesöre?
aynen öyle. Klinisyenliği nasıl? Kesinlikle kapısını her çaldığınızda profesör orada mı?
Hı hı. Evet.
Aradığınızda ulaşabiliyor musunuz? Hasta başındayken sizinle kim ilgileniyor? Bir asistan mı yoksa gerçekten donanımlı bir öğretim üyesi mi?
Hı.
Bu anlamda İstanbul Aydın Üniversitesi'nin akademik kadrosuna baktığımızda ki öğrencilerimiz de internetten bizzat özgeçmişlerine de bakabilirler. Son derece donanımlı ve deneyimli bir kadroyla öğrencilerimize eğitim verdiğimizi görüyoruz.
Hı hı.
Peki başka neye dikkat edeceğiz? Klinik öncesi laboratuvar imkanlarına bakacağız. Biliyorsunuz diş hekimliğinin temelinde aslında bir tıp eğitimi yatıyor.
Bu arada 5 yıllık bir eğitimden bahsediyoruz diş hekimliğinde.
5 yıllık bir eğitim. Bunun ilk 2 yılında tamamen tıp ve bizim preklinik adını verdiğimiz hasta öncesi eğitimler yer alıyor. Diş hekimliğini tercih etmeyi düşünen öğrenci İstanbul Aydın Üniversitesi'ne geldiğinde son derece donanımlı bir Medical Sciences laboratuvarı ile karşılaşıyor. Yani anatomiden mikrobiyolojiye, histolojiye kadar birçok alanda bizzat maketlerle, mikroskoplarla eğitim alabileceği donanımlı bir laboratuvar.
Hı hı.
Bu da tabii ki kafi değil. Çünkü diş hekimliğinde pratik uygulama çok önemli. Burada da bizim fantom laboratuvarı adını verdiğimiz özel kafalar, robotlar diyorum ben onlara. Üzerinde hastaya geçmeden eğitim yapabileceğimiz donanımlı laboratuvarlarımız var. İlk 2 yılımız bitti. Şimdi sıra hastaya geçiyoruz. 3. sene, 4. sene. İşte burada da Diş Hekimliği Fakültesi Hastanesi, hatta hastaneleri önemli. İstanbul Aydın Üniversitesi olarak Florya'da kampüsümüzün hemen yanında bugün Türkiye'nin en büyük diş hastanelerinden biriyle hizmet veriyoruz.
Hı hı.
Öğrencilerimizi bu hastaneyi özellikle ziyaret etmeye bekliyorum. Bugün de birçok öğrenci ve velisini ağırlayarak geldim buraya. Muhakkak ziyaret etmeliler çünkü ünitler, hastalar, varsa vaka sayıları, bunları bizzat görmeleri yerinde olur diye düşünüyorum.
Şimdi mezuniyet alanlarını soracağım ama tekrar ben Sebahattin Hocama dönmek istiyorum. Şimdi tercih listesini oluştururken nelere dikkat etmeleri gerekiyor? Bir de ön lisans ve lisansı da, yani lisansı hep konuşuyoruz. Biraz ön lisansı da unutmadan lütfen tavsiyelerinizi verin. Çok sevinirim.
Tabii ki. Şimdi tabii liste oluştururken öncelikle işin bir teknik kısmı var.
Evet.
Yani işte diyoruz ya, başarı sıramızın muhakkak üstünden başlayalım. Yani illaki ben 100 bininciysem 100 binden tercih yapmak zorunda değilim.
Hı hı.
Belki ben tercihlerime 70 binden başlayacağım. Yavaş yavaş 80, 90, 90, 110 arasına belki biraz daha fazla yer vereceğim. Ama sonra 120, 130'a ineceğim.
Bu listeyi bir rehber öğretmenle beraber çok rahat yapar arkadaşlarımız tercih merkezlerinde. Ancak teknik detayların dışında bazı başka konular da var. Örneğin ben tercih listeme hangi bölümleri yazmalıyım? Acaba sadece puanımın tutması, başarı sıramın tutması yeterli midir?
Evet, yani tercih listesi oluştururken buna bakılacak.
Bizce bakılacak ama bu yeterli değil.
Tamam. Hı hı.
Biz diyoruz ki en önemli kriter bir defa öğrencimiz gitmeyeceği bir bölümü asla ve asla o listeye koymayacak.
Evet.
Yani benim puanım buraya tuttu. Ben açıkta da kalmak istemiyorum. Bir yer yazayım.
Hı hı.
Asla yapmayacağız bunu.
Tamam.
Merak etmesinler. Toplamda 1 milyondan fazla kontenjan var. Yani bu kadar çok kontenjanın içerisinde her arkadaşımızın isteyerek, severek okuyacağı, daha sonra hayatında gerçekleştireceği bölüm ve meslek var. Dolayısıyla arkadaşlarımızdan ricamız tercih listesi oluştururken tabii ki teknik detaylara çok önem versinler. Birçok hurafe dönüyor. Bunlara hiç aldanmasınlar. Bize sürekli gelen 1 milyon kere sorulan sorular. İşte 4 yıllıkla 2 yıllığı bir arada yazamazmışım. Hayır yazarsınız.
Hı hı.
Puanımdan yukarısını yazamazmışım. Hayır yazarsınız. Daha aşağı düşemezmişim. İstediğiniz gibi düşersiniz. Bunlar hiç sıkıntı yok. Zaten onları biz hallederiz. Ama arkadaşlarımızdan ricamız özellikle kendi başlarına kaldıklarında asla ve asla istemediğimiz hiçbir yeri yazmayacağız.
Yazmayalım. Peki.
Okuyacağımız bölümleri yazacağız. Gelelim ön lisanslara. Şimdi ön lisanslar tabii ki bizim toplam kontenjanımızın yarısı. Yani bu yıl üniversite olacak adaylarımızın, arkadaşlarımızın yarısı da ön lisans programlarına yerleşecek.
Evet.
Dolayısıyla şu an bizi izleyenlerin de yarısı muhtemelen bu yıl bir ön lisans programı kaydolacak. Ve öyle ön lisans programları var ki lisans programlarından daha fazla tercih alıyor. Mesleki okullardan devam niteliğinde olan bölümler. Bu arkadaşlarımız 4 yıl lisede aldıkları eğitimi doğal olarak meslek yüksekokullarına devam ettirmek istiyorlar.
Evet. Ki onlara da bir yüzde getirildi değil mi?
Bu
Bir sınırlandırma var bu sene.
bir küçük sınırlandırma var. Ondan da bahsedeyim.
Çok etkileyecek mi?
Biraz etkileyecek. Onu da hemen etkisini de paylaşayım sizinle.
Hı hı.
Ama orada o arkadaşlarımız için çok ciddi imkanlar, olanaklar var. Onlar bunu değerlendirecekler. Aynı zamanda yani meslek lisesi mezunu olan arkadaşlarımızın da dışında YÖK bu sene dedi ki tamam ön lisans programları çok güzel ama bu programlara yerleşmek isteyen farklı lise mezunları da var.
Evet.
Onlar bunlara nasıl girecek diye bir soru işareti var. Giriyorlardı ama nasıl giriyorlardı? Meslek lisesi mezunu arkadaşlarımızdan sonra kalan yerlere giriyorlardı. Şimdi YÖK buna bir çözüm üretti ve şöyle söyledi. Dedi ki bundan sonra ön lisans programları, bundan sonra %60'ına meslek liseli adaylar yine sınavsız geçişle girecekler.
Evet.
%40'lık kontenjana ki burslular da dahil bu %60-40, bu %40'lık kontenjan YGS kontenjanı dedi.
Herkese açık. Hı hı.
Yani YGS puanıyla herkes tercih yapabilir. Küçük bir not, Eğer bunlardan bir tanesi boş kalırsa birbirine geçiş var. Arkadaşlar hiç korkmadan, yani daha önce bu çok dolmuş, çok ciddi doluluk oranı var ben yazmayayım demesinler.
Evet.
Her iki grup içinde meslek lisesi mezunu, ilgili alandan mezun arkadaşlar, diğer liseden mezun arkadaşlar rahat rahat yazsınlar.
Tamam. Belki kontenjanı boş kalacak.
Girme şansları var.
Sonradan geçiş yapma şansı olacak. Başvurma şansı olacak birbirine.
Birbirine o yazdığında ÖSYM onu başvurmuş olarak alacak zaten.
Tamam.
Gerekeni yapacak, hiç sıkıntı yok. Yeter ki arkadaşım ilgili ve istekli olduğu bu alanda tercihini listesinde bulundursun.
Peki yine aynı hızla devam edelim. Özel yetenek sınavına girecek adaylara da seslenelim. Son dakikalar çünkü.
Özel yetenek sınavı büyük bir fırsat arkadaşlar için. Niye? Ben 180 alamadım. Belki 150'de kaldım, 160'da kaldım ama bir yeteneğim var.
Hı hı.
Ben bunun farkındayım. Bu farklı alanlarda olabilir. Ben bir oyuncu olabilirim, drama oyunculuk okumak isteyebilirim. Ben grafik tasarım okuyabilirim. Ben yaratıcılığım çok yüksek. Ben bırakın beni, ben animasyon yapayım. Şimdi bütün filmlerimiz animasyon, çizgi filmler animasyon, reklamlar animasyon. Bunu yapabilir. Ya da benden çok iyi bir iç mimar olabilir diyebilir ki var böyle arkadaşlarımız. Bu arkadaşlarımızın yapacağı şey özel yetenek sınavlarına girerek orada çizim yeteneklerini konuşturacaklar. Çok önemli.
Ama biraz önce söylediğiniz, hani demiştiniz ya başta da yani boşta kalmayayım diye bir tercih yapmaz.
Değil.
Hani sınavı kazanamadım, bir de özel yetenekte kendimi deneyim mi acaba diye de girilecek bölümler değil.
Değil. Bir yetenek lazım.
Evet.
Ama bunun için, bunu keşfetmek için bile biriyle görüşmekte, bir uzmandan yardım almakta bu arada fayda var.
Geliştirilebilir. Evet, ya seneye bile yatırımı olabilir yani bu sene gitmeyecek olsa bile. Evet, son dakika, hatta son saniyeler. Diş hekimliğine karar verdi, az önce eğitimi anlattık. Mezuniyet sonrası alanlara da kısaca değinelim mi?
Diş hekimliği mezuniyeti hepimizin bildiği gibi muayenehanecilikle en sık tercih edilen bir dal.
Ama hani teknoloji geldi, o geldi, bu geldi. Acaba mezuniyet alanını çeşitlendirdi mi?
Aslında çeşitlendirdi diyebiliriz. Şöyle ki Türkiye artık sağlık sektöründe gerçekten çok tercih edilen bir ülke oldu. Özellikle İstanbul şehri son derece fazla hasta alıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla hani uluslararası anlamda hizmet verebilecekleri klinikler, ağız diş sağlığı merkezleri, hastaneler ve tabii akademik alanda da kendini ifade edebilecekleri devlet ve vakıf üniversiteleri var. Bizim uzmanlık öğrencilerimiz de var bu arada, araştırma görevlerimiz. Dolayısıyla diş hekimliği sonrası doktora ve uzmanlık programlarıyla mesleki anlamda kariyerlerini daha da geliştirebilirler, ilerletebilirler diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum değerli katılımınız için, size de teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Bugün de programın sonuna geldik. Haftanın 7 günü bu ekranda, Habertürk ekranlarında sizlere sesleniyoruz. Kaçırdığınız programlar için yolun başındayken.tv adresini ziyaret edebilirsiniz. Ayrıca üniversiteleri karşılaştırma imkanınız da var orada. Çok güzel yazılımlar hazırladık. Lütfen ziyaret edin. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.